Taksi duraklarını tek tek ziyaret etti. Şoför esnafının anlamlı gününü kutladı. Isparta Şoförler, Otomobilciler ve Nakliyeciler Odası Başkanı Mehmet Yücedağ ve beraberindeki yönetim, 30 Kasım Dünya Şoförler Günü nedeniyle taksi şoförlerini ziyaret etti.
Seni unutur muyuz lan Mustafa? Vallahi bilmiyorum da arayacaktım da akşam gördüm televizyonda. Millet unutur da Yüce de unutmayacağım.
Esnafın sorun ve taleplerini dinleyen Başkan Yücedağ, birlik ve beraberlik mesajı verdi. Şoför esnafının her zaman yanında olduklarını söyleyen Başkan Yücedağ, tüm esnafın 30 Kasım Dünya Şoförler Günü'nü kutladı.
Dünya Şoförler Günü olarak 30 Kasım tarihlidir. Biz de 30 Kasım münasebetiyle dün arkadaşlarımızı, bazı esnaf arkadaşlarımızı, şoförlerimizi ziyaret ettik. Bugün de bu ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bu sebepten dolayı da şu andaki birlik taksi durağımızdayız. Arkadaşlarımızı ziyaret ettik, günlerini kutladık. Dertleri varsa dinliyoruz, sorunları varsa dinliyoruz. Yapılabilecek varsa bizlerden iletişim anlamında üyelerimizle temas halindeyiz. Şu anda sahadayız. Bütün şoför camiamızın 30 Kasım Dünya Şoförler Günü'nü tebrik ediyorum. Rabbim sağlıkla, tabirse ayaklarına taş değirmesin, lastiklerine taş değmesin diyorum. Kazasız belasız günler diliyorum.
Ziyaretler gün boyu devam etti.